Selamun aleyküm. Arkadaşlar, pazar bir de canlı yayın yapacaktım. Biraz erken aldım. Şimdi öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı 31 Mart 2024 benim de Büyükşehir Belediyesi aday adayı olduğum, milletvekili 28 dönemde aday adayı olduğum birinci bölgeden Bursa'ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin 31 Mart'ta %37 oy alarak yerel seçimde büyük başarılara imza atan Sayın Özgür Özel Bursa'ya iki günlüğüne programa geldi. Buradan Kivrem Mustafa Bozbey, sana gerçekten helal olsun. Gerçekten Sayın Mustafa Bozbey, sana helal olsun. Değerli Kirvem, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Reklam reklamdır anlayışını takdir ediyorum. %37 oy almış, büyük şehirleri kazanmış Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, yani normalleşme sürecinde de sözüm ona Türkiye Cumhuriyeti'nde 86 milyonu umut olacak Özgür Özel'i Bursa'ya getirdiniz. Tahıl krizinde dünya liderlerini bir masaya oturtturan, İHA, SİHA'lar yapan, uzaya Türkiye Cumhuriyeti adına iki tane astronot gönderen, bir masa etrafında dünya liderlerini toparlayan Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderin karşısına gerçekten Kivrem Mustafa Bozbey, sana helal olsun ki Tabulont lokantası, yani Tabulont lokantası açmak için var olan Mernus Atatürk Kongre Merkezi'nin içinde olan bir yere tabelayı değiştirerek Tabulont lokantası açılışı yaptırdın. Gerçekten Kivram Bozbey, sen akıllı bir adamsın. Seni takdir ediyorum. Çünkü yıllarca trafik sorunundan dert yanan, trafik sorunu bahanesiyle Ali Nur Aktaş'a, Recep Altepe'ye Bursa'da bir trafik sorunuyla dile getirerek 100 günlük programında hiçbir trafiğin çözümüyle ilgili hiçbir artı Bursa'nın vatandaşın yararına bir işlem yapmazken bürokratik yandaş atamalarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne kan kaybettirip Fatih Altaylı selamlıyorum, Sevilay ablam Yılman selamlıyorum, İsmail Saymaz'a, Barış Yarkadaş'a, Gökhan Günaydın'a ulusal medyada kendi cenahından olan gazeteci emektarlara malzeme veren Sayın Mustafa Bozbey işi daha da abartarak devasa bir projeymiş gibi tabulot lokantası açmaya Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e yaptırarak adeta halkın aklıyla bir nevi alay eder oldu. Yani düşünün ya arkadaşlar, %37 oy almış. AK Parti 2001-2002 yılında, 2003 yılında neyse ve 2004 yılında Recep Tayyip Erdoğan seçime girdiğinde başbakan %34 olurken Sayın Özgür Özel %37 ile yerelde birçok büyükşehir belediye başkanlığını kazanan Özgür Özel'e tabulot lokantası açtıran Sayın Mustafa Bozbey. Gerçekten sen çok büyük bir adamsın. Gerçekten helal olsun. Yani bir hatta iki tane amcam yaşlı bayağı aradılar bana, dediler ki eski anlattılar. Tabii benim aklıma yani küçüktüm anlamam o kadar da. Ama benim hatırladığım var, onu da anlatacağım. Karneyle Cumhuriyet Halk Partisi döneminde artık ne zamansa karneyle millete ekmek, yemek verilmiş. Sayın Mustafa Bozbey de Mernos Kongre Merkezi, Atatürk Kongre Merkezi'nde var olan bir lokantadan tabela değiştirerek tabulot lokantası açıyor. Yani Yıldırım ilçe, Merkez ilçe, Osman Gazi ilçe, Emek, Geçit, Erikli'de oturan biri iki vasıtayla üç vasıta değiştirerek tabulot yemek yemeye gelecek. Yani Burulaş Genel Müdürüdür nedir? O Fahrettin Bey İKOM'u gizli tuttuğu Ulaşıma %70 zam olacağını söylüyor. Yani bu nasıl bir periz, nasıl bir turşudur nedir, öyle bir atasözü var. Şimdi arkadaşlar ben 55 yaşındayım. 12 Eylül 1980, 12 Eylül 1980 ilkokula falan gidiyordum. Bursa'da oturuyorduk yine. Babam emniyet mensubuydu. Biz Gazcılar Caddesi'nde kulluk ticaret vardı. Öldü, Allah rahmet eylesin. Turgut abiyle, Turgay abiyle Memduh amca. Biz oraya böyle küçük numaralar vardı. Sıraya girerdik. Aygaz tüp alırdık. Büyük tüp alırdık. O da sıramız gelirse. Yine Ediz Bakkaliyesi vardı Ulu Mahalle'de. Ulu Mahalle'de. Doğan Bey Sokak'ta. Ediz Bakkaliyesi Recep abi, bir de Ali abi vardı. Ali amca. Oradan sana yağ, ondan sonra şeker, çay, kartla böyle kart verirdi. Sıraya girerdik. Haftalar öncesinden kartı alırdık. Sıraya girerdik. Yani Sayın Mustafa Bozbey, tabldot yemek yemek için milleti sıraya sokarak acaba diyorum bilinç altında, yani o amcanın bana dediği gibi karta mı muhtaç ettiriyorlar veya 12 Eylül 80 öncesindeki halkı karneyle çay, şekere, yani böyle bir sürece mi, anlamadım ben bunu. Yani bana anlatanları da ben anlamadım. Bunları bana söylüyorlar. Sayın Mustafa Bozbey, eğer sen garip guraba, fakir fukarayı kolluyorsan, seçim taahhütün vardı. Her emekliye 2000 lira, her emekliye bilmem ne diyordun. Bunu yapacaksan aynı Ali Nur Aktaş gibi, bakın Ali Nur Aktaş'ta ben mahkemeliyim. Hakkını yememek lazım. Belediyeden ihtiyaç kartı yapmıştı. Kimsenin haberi olmadan muhtar aracılığıyla, STK'lar aracılığıyla, kanaat önderleri aracılığıyla mahallelerdeki fakirlere o kartlar ulaşırdı. Koliler ulaştırılırdı. Aynı Ramazan erzakları gibi. Yani bu nedir ya? Tabldot yemeği vereceksin. %37 ile iktidar oyunu almış. Seçim kazanmış. Özgür Özel'e kurdele kestirip tabldot lokantası açtıracaksın. Ya Mustafa Bozbey, gerçekten, gerçekten bir dahisin Kirvem. Senden gurur duyuyorum. Recep Tayyip Erdoğan dünya siyasetiyle rol model olurken Türkiye'de ana muhalefet lideri Sayın Özgür Özel, ya arkadaşım, güzel abim, senin hiç mi danışmanların yok ya? Yani bir tabldot lokantası açmak bu kadar mı önemli? Tabelasını değiştirmiş. Ya onu bir muhtar da açılış yapar. Onu Deniz Üzülmez de Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak onurlandırır, açılışını yapar, Ankara'dan giderdim. Yani yazık.
Bir kulis bilgisi paylaşmak istiyorum. Yüce izninizle bomba bir kulis. Şayet Eylül ayında, yani biz Temmuz'tayız. Temmuz'tayız. Ağustos, Eylül ayında Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ilçe örgütleri, taşra örgütlerine eğer konuşulursa sorarsınız, büyük kurultay var. Eğer Ankara'daki kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel Genel Başkan olarak gireceği kurultayda belki son kurultayı olabilir. Ekrem İmamoğlu'yla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir ittifakla ya başka bir aday çıkartabilirler. Bu bir kulis bilgisi, bomba kulis bilgisi. Ya bir başka bir aday, üçüncü bir adayla yol yürüyebilirler. Ya da Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bırakmak kaydıyla, ki meclis çoğunluğu İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı meclis ikinci bir isme bırakarak belediye meclisinden kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olabilir. Sayın Özgür Özel, değerli genel başkanım, son genel başkan olarak Bursa'daki ziyaretiniz, Tabulont lokantası açmış olmanız, anı defterine ileride Manisa'da veya Ankara'da yerleştiğiniz zaman öncelikle selamlıyorum. Didem ablayla anılarınızı anlatırken torunlarınıza Özgür dedeniz, Özgür babanız, büyük babanız Bursa'da genel başkanlık yaptığında Tabulont lokantası açtı mı diyeceğin Özgür abi. Mustafa Bozbey, seni bir kez daha takdir ediyorum. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Türbündesin, türbünü oynuyorsun. Kısım, akraba, eş, dost ne kadar etrafında varsa hepsini belediyede iş sahibi, makam sahibi yaptın. Helal olsun. Üstüne bir de bunu cilaladın. Genel başkana Tabulont lokantası açtırdın ya. Yani saygıyla düğmelerimi ilikledim. İlk düğmeyi yanlış iliklemem ben Sayın Kivram. Mustafa Bozbey, birbirimizi tanıyoruz. 100 günün sonunda Sayın Mustafa Bozbey eski bir lokantanın tabelasını değiştirmek kaydıyla genel başkanına Tabulont lokantasını Açtırarak Sayın Genel Başkan'ın hem vizyonunu hem misyonunu ülke genelinde öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti örgütlerinde tartışılır hale getirdiğini kulaklarımla şahit oldum. Gerçekten üzüldüm. Değerli Kirvem, kazan kazan siyasette akıllısın. Çok akıllısın. Sayın Mustafa Bozbey. Seni gerçekten takdir ediyorum. Gerçekten sana helal olsun. Yani %37 ile Türkiye genelinde bir oy almış, büyük şehirleri almış Özgür Özel'e bir tabulont lokantası açtırmayı reva gördün ve bunu bir parti politikasıymış gibi, bunu bir uzaya insan gönderirmiş gibi, bunu SİHA, İHA, tank, tüfek fabrikası açılışı yaparmış gibi, bunu dünya liderleriyle bir toplantıymış gibi, yani Bursa'da %37 ile büyük şehirleri kazanmış, devrim yapmış kendi çapında, devrimi devrimleriyle tekmelemiş, çağ kapatmış kendi çapında, bir çağ açtığına kendini inandırmış Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına tabulont lokantası açtırdınız. Hem de var olan bir lokantanın tabelasını indirmek kaydıyla. Kivrem, sen çok akıllısın. Seninle gurur duyuyorum. Merhum Hasan amcama, babana Rabbim peygamberimize komşu etsin. Rahmet diliyorum. Anneciğine de uzun ömür diliyorum. Çok akıllısın. Yani bir genel başkanı Özgür abi, kardeşane söylüyorum, sıfırlamanın merkezidir Bursa. Gerçekten sıfırladı sizi. Ben çok üzüldüm. Günahınız boynuma olsun Özgür abi. Özünde çok iyisiniz çünkü ben sizi Manisa'da, Manisa'nın ilçelerinde, özellikle Şehzadeler'de çok kişiden dinledim. Özgür Bey'in eczacılığı da Sosyal arkadaşlığı gibi menfaate dayalı değil, çok iyi niyetlidir dedi. Dedikleri kadar varmışsın. 2000 milenyum çağında yaşıyoruz. Uzaya astronot gönderiyoruz. İngilizcesi, Arapçası, Farsçası, Fransızcası olan dünya liderleriyle bildiği dille internet üzerinden konuşuyor. Benim değerli kirvem Mustafa Bozbey üst aklını kullanarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına bir tabulot lokantası açtırıyor. Ve askıda yemek ya. Ya onu Bursa'da simitçiler var. Simitçi Osman var meşhur. Simitçi Osman yıllardan beri belki 10 yıl süre gelen zamandır askıda simit yapıyor zaten. Yani ben vallahi billahi Ankara'dan arkadaşlarla mecliste bunları izledik. Meclisin çevresinde diğer arkadaşlara da WhatsApp gruplarımızdan şey yaptık da. Yani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleriyle çalışan arkadaşlar bile genel başkanlarını bu düzeyde Mustafa Bozbey'in Bursa'da tabulot lokantası açtırıp askıda yemek var söylemini söyletmesi bile gerçekten Mustafa Bozbey için büyük bir yani başarıdır diyeyim. Yani tavşan neydi? Nasıl söylüyorlar? Bir amcam söyledi yine. Çıkara çıkara şapkadan tavşanla tabulot yemek mi çıktı dedi ya. Ya gerçekten üzülüyorum ya. Özgür abi, Allah rızası için kendine gel. Eylül ayında 2024 yılında Eylül'ünde olağanüstü kongreniz var. Ve Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu şayet birliktelik gösterip kendilerinden başka üçüncü bir adayla Özgür Özel'i diskalifiye edebilirler. Ya da Sayın Ekrem İmamoğlu kendisi üçüncü bir yol deyip İstanbul'da Büyükşehir Meclisi'ne meclis üyeleri güçlü olduğu için yerini başkasına bırakıp kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olursa değerli Özgür Özel, torunlarına kısa bir döngü reklam arası diyeceksin. Genel başkandım, devrimi kendi çapımda devrimlerimle, çağı kendi çapında çağı kendi cüssemle çağ kapattım, çağ açtım, %37 ile başarı sağladım. Mustafa Bozbey'in aklına uydum.
Akıllıdır benim Kivrem. Tabulont lokantası açtım. Son kısa döngüde genel başkanlık yaptım. Askıda yemeği bir kez daha milletin hafızasına Özgür Özel imzasıyla hatırlattım mı diyeceksin Özgür abi. Ya Özgür abi, danışmanların ne iş yapıyor ya? Genel merkezden, parti meclisinden yardımcılarınla geldin, onur ettin. Onlardan bir tanesi demez mi size? Ya genel başkanım, siz Bursa'da başka programlar yapın. Bırakın lokantayı Mustafa Bozbey kendisi çalsın, kendisi açsın. Diyenin olmadı mı ya Özgür abi? Yani Sayın Mustafa Bozbey, bir kez daha gerçekten helal olsun. Seni kutluyorum. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Tereyağından kıl çeker gibi bir genel başkanı getirdin. Tabelasını değiştirdiğin sıradan bir Mernos'un içindeki belediyeye ait bir işletmenin halk lokantası, tabiri caizse tabulont lokantası, tabulont bildiğin tabulont, askıda yemek var. Açılışı yaptırdın. Ya adama sormazlar mı kirvem? Ben geçitte oturuyorum. Ben Emek'te oturuyorum. Ben Hamitler'de oturuyorum. Osman Gazi'de. Ben Yıldırım'da oturuyorum. Erikli'de oturuyorum. Yavuz Selim'de, Ulus'ta, Mevlana'da. Güllük'te oturuyorum. Ben Sırameşeler'de oturuyorum. Ben kanal boyunda Kemerçeşme'de oturuyorum deyip adama sormazlar mı? Kaç vasıtayla geliniyor Kivrem? Sen şimdi kalkıp dersin ki yürüyerek gelsinler dersin. Değerli Kirvem, 100 gün geçti. Geldi geçti baktı geçti. Geldi geçti baktı geçti. Geldi geçti baktı geçti. 100. gününde de genel başkanımıza Cumhuriyet Halk Partisi'nin %37 ile büyük şehirleri kazanmış, devrimi kendi inançlarıyla, kendi tabirle, devrimleriyle yıkmış Özgür Özel'e tabulont lokantası açtırdın. Gerçekten reklamın iyisi kötüsü olmaz. Çok büyük siyasetçisin Sayın Kivrem. Seninle ne kadar onur duysam, gurur duysam gerçekten Ankara'da az bile az. Kral adamsın. Özgür Özel giderse gelsin Ekrem Bey. Ne olacak? Mustafa Bozbey yerinde.
Kemal Bey gelse yaşasın kral diyecek. Eski krala güle güle diyecek. Siyasette vefa olmadığını ben bizzat yaşayarak gördüm. Bizzat içinden gelerek gördüm. 24 yılımı Ankara'nın siyasi kulislerinde siyasetin tozlarını yutarak, yaşayarak biliyorum. Maalesef Özgür abi, İnşallah Eylül ayında bugünü unutma Özgür abi. Bugünü sen sen ol, sakın unutma. Bugün ayın 28 Temmuz Pazar. Eylül ayında kurultayda şayet Ekrem Bey ve Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu bomba kulis dedikleri o Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağan kulisinde ittifak yaparlarsa kendilerinden başka üçüncü bir isimle işaret ederek genel başkanlığa getirirlerse tarihin en kısa genel başkanı ünvanıyla Tabulont lokantası açmış, askıda yemek söylemiyle tarihe geçeceksin. Keza yine bomba kulis Eylül ayındaki Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'yla yine ittifak yaparak kendi yerini Büyükşehir İstanbul Belediye Başkanlık makamını meclis üyesi çoğunluğu kendilerinde olduğu için bir başka arkadaşına devrederek Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçerse değerli Özgür Özel, güzel bakıp güzel gören abim, can abim, en kısa tarihli %37 ile yerelde başarı almış, Tabulont lokantası ve askıda yemek söylemleriyle tarihe belki tarihin en kısa genel başkanı olarak tarihin tozlu raflarında yerini alacaksın. Varsın olsun, kazan kazan benim kivram, reklamın iyisi kötüsü olmaz deyip kendisine helal olsun diyorum. Kivram Mustafa Bozbey, nasıl da gülüyorsun değil mi bıyık altından? Sayın Özgür Özel, değerli abim, 2 günlük Bursa ziyaretinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin de iktidara gelmiş olsa bile normalleşme sürecinde ola ki son kez Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olup Parlamento sisteme geçildiğinde de Başbakan Özgür Özel olduğu zaman ki Eylül ayındaki kongresinin kaderini belli edecek kurultayınız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişen bir şey olmadığını iki günlük Bursa ziyaretinde net gördük. Çünkü lokanta açılışında askıda yemek projesi, lokanta açılışında, tabulont yemek açılışında milleti sıraya sokarak açtığınız Mernos'taki lokanta açılışında tabulont yemekle, askıda yemek projesiyle yine vatandaşa askıya muhtaç edilecek hale bu politikayı devam edeceğinizi, bir değişiklik olmayacağı algısını da gerçekten göstermiş oldunuz. Bunda da Mustafa Bozbey'in katkısı istemeden büyük oldu. Yani bu millete reva gördüğünüz askıda yemek ve tabulont. Yani bu açılış yapmayla da bunu bu şekilde göstermiş oldunuz. O vesileyle bana resmi kurumlardan isimlerini vermek istemiyorum. Mernos'a yakın olan yerlerden de yazıyorlar. Tabulont yemek bizim camilerimize gönderebilirler mi diyor. Hocalar yazıyor. Burada yazıyorlar. Milli Eğitim'den yazıyorlar. Bizler diyorlar isimlerimizi vermeyin. Milli Eğitim çalışanlarıyız. Özgür Özel Beyefendi referans olsa bizlere tabulont yemek gönderebilir mi diyorlar. Yani ben kaymakamlıktan yazanlar var. Kaymakam çalışanlarıymış. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmem. Bizlere Mernos'tan Özgür Özel Beyefendi'nin referansıyla tabulont yemek gönderebilirler mi öğlenleri? Burada yine kapalı çarşı esnafı yazıyor. Deniz Bey merhaba. Bizler kapalı çarşı esnafıyız. Özgür Beyefendi referans olursa bize kapalı çarşıya da tabulont yemek 40 liradan gönderebilirler mi diye. Ben bana yazılanları okumakla mükellefim. Çünkü 31 Mart 2024 yılında Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Ve 28 dönem AK Parti Bursa Milletvekili aday adayı olarak ben Bursa'nın her sokağında 17 ilçesinde kendi broşürümü, kartlarımı dağıtmıştım. Telefonlarım herkeste vardır, herkese açıktır. 7/24 herkesin emrindedir Deniz Üzülmez. Mustafa Bozbey, senin bürokratların telefonlarını açmıyor. Mehmet Kasım'ın yalancısıyım. Kimse kendini toprakta oynuyorum sanmasın. Hepsinin nefesim hepsinin ensesinde yani hiç fark etmez. Ben hak istikametinde hakka aykırıyorum. Bu Özgür Özel Genel Başkan olur, Ekrem İmamoğlu Genel Başkan olur, Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkan olur veya Nur Hayat Altaca hanımefendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin üçüncü bir isim olarak Genel Başkanı olur. Fark etmez. Mustafa Bozbey dahil ekibi telefonları açmıyor. Ya düne kadar takla atıyorlardı ya. Deniz Üzülmez'le konuşmak için ya. Yazık. Allah'a emanet olun.